Akşamları sosyalleşmek için oturdukları nokta genelde böylesi güzel, şirin, esen. Bu sıcaklıklarda çok. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizi İspanya'nın Endülüs bölgesindeki efsanevi, büyüleyici Úbeda şehrine götüreceğim. Yalnız bu defa Ubeda'nın sokaklarını gezerken ve o eşsiz güzellikleri kaydederken işler biraz karıştı. İşler biraz karıştı derken teknik ekipmanlarım biraz naz yaptı ve kayıt sırasında da sık sık kesintilere uğradım. İnanılmaz sorunlar yarattılar bana. Bu sorunlardan sonra bu teknik ekipmanlara bir göz atmak, bunları bir değiştirmek zamanı geldiğinde düşünmedim değil. Ama ne olursa olsun Ubeda'ya kadar gitmişken, Endülüs turu yaparken, İspanya videolarını tamamlamaya çalışırken bu görüntüleri de sizlerle paylaşma isteğim hiç azalmadı. Bazı bölümlerde küçük atlamalar, konu dağınıklığı, beklenmedik kesintiler vesaire gibi şeylere rast gelirseniz işte onların bütün nedeni bu ekipmanlar ve bu ekipmanları kullanan ben tabii ki. Ama bu da işin samimiyeti olsun dedim ve bunları da tamamen yayınlamak istedim. Sonuçta da seyahat dediğimiz şey her zaman sadece mükemmel kareler değil, kimi zaman da yaşadığımız aksiliklerin ve orada yaşadığımız bütün anların tamamı değil mi? Hazırsanız bütün aksiliklere rağmen kayıt edip hazırladığım Úbeda sokaklarında birlikte dolaşalım ve bu büyüleyici kenti birlikte keşfedelim. Ama sizden bir isteğim daha var. Onun öncesinde ne yapıyoruz? Videoyu hemen şu sırada önce beğeniyoruz. Daha sonra kanala henüz abone olmadıysanız artık bir abone tuşuna, abone butonuna basma vakti geldiğini hatırlıyor ve basıyoruz. Daha sonrasında da birkaç kelam da olsa yorum yapıyoruz. Ben Erkut Özen. Haydi bakalım Ubeda'ya gidiyoruz. İspanya'nın Endülüs bölgesinde gizli saklı kalmış, çok fazla kimsenin de uğramadığını düşündüğüm ama Endülüs turu yapan herkesin buraya mutlaka geldiğine inandığım nefis bir yer. Ubeda'yı yine birlikte dünyaları gezerken herhangi bir seyahatte birlikte gezme fırsatımız olur umarım. Ama onun dışında Úbeda nasıl bir yermiş, en azından gözümüzde aklımızda bir fikir oluşsun diye size Ubeda'yı göstereceğim. Ben Erkut Özen. İspanya'nın Endülüs bölgesinde Ubeda'dayız. İspanya'da özellikle Endülüs bölgesinde şehirlere bu saatlerde, yani öğle saatlerinde gelirseniz çok da açık bir yer bulma şansınız yok. Hafta içi daha da yok. Hafta sonu pazar günleri, cumartesi günleri daha fazla açık nokta bulabilirsiniz ama daha sonrasında, yani öğleden sonra akşam üzeri denilen vakitte bütün her yer açıyor, şehirler şenleniyor, herkes sosyalleşmek için sokaklara dökülüyor diyebiliriz ki buralara ait, bu bölgelere ait en büyük özellik bence bu. Ve günümüzde en önemli ziyaret noktalarından bir tanesi olan bir bina var hemen arkamda. Yine eski bir ev, önemli görülmesi gereken bir ev, antik bir ev. Günümüzde Maria Molina Müzik Konservatuarı. Müthiş bir bina, gerçekten çok tatlı bir bina. Endülüs bölgesindeki binalardan biraz farklılıkları daha çok tepedeki teras ve balkon kısımlarının oldukça sükseli görünmesi.
Burası belediye binası ya da yönetim binası Ayuntamiento. Tabii ki bir onarım da çok eski tarihten beri olan bir bina ve onarım devam ediyor. Böyle koca bir vinç var burada. Hemen meydandaki, Ayuntamiento meydanındaki bu güzel peyzaj diyelim, heykeller diyelim, anıtlar diyelim. Onları görerek gezimize devam edelim. Ubeda'da hava çok güzel bugün. En azından çok da fazla güneş artık bayıltmıyor. Buraları yazın gezmek gerçekten çok zor. Ve Plaza del Ayuntamiento'ya veda ederken böyle de bir güzel görüntüsü var. Burası yapıldıktan sonra çok daha güzel olacak. Bu sıcak olmayan güzel gezme havasında nefis bir binanın önünden daha geçiyoruz. Palacio Vela de los Cobos. Vela de los Cobos Sarayı olarak nitelendirebiliriz burayı. Kimin burası? Vela de los Cobos bir zamanlar kent meclis üyesinde bulunan şehrin önde gelenlerinden, soylularından biri. Ve böyle bir saraya sahip olmuş. Biraz da sembolik olduğunu söylüyorlar. Daha fazla detay var. Her zaman olduğu gibi <laughs> ne yapıyoruz? Detayları birlikte gezeceğimiz turlarda anlatmaya çalışıyoruz. Ama göreceğiniz yerlerden bir tanesi olduğu için de bu sokak gezintisi içerisinde Ubeda'yı gezerken bunu da göstermek istedim. Vela de los Cobos Sarayı'nın girişi de şöyle bir yer. Bakın. Ubeda'nın içinde diğer Endülüs kentlerinden biraz farklı olarak daha fazla araba geziyor. Ve bunu da daha geniş caddeler olmasından faydalanarak sağlıyorlar. Biz görülecek bir bölgeye daha gidelim o zaman. Ubeda'nın en güzel yerlerinden bir tanesi.
Sokakları, evleri görüyorsunuz. Birçoğu çok eski dönemden kalma, Orta Çağ'dan kalma. Daha sonra dış cepheleri yenilenenler var ya da aralara sıkıştırılanlar da var tabii. Plaza Primero de Mayo önemli bir meydan, eski pazar yeri aynı zamanda. Bu meydan Orta Çağ'dan beri de burada pazar yeri olarak hizmet vermiş. Önemli bir buluşma yeri. Tabii ki Orta Çağ'da pazar yerlerinde sadece pazar düzenlenmiyor. Onun yanında bir dolu şey de yapılıyor. Bunlardan bazıları tatsız olsa da bazı idamlar gerçekleşiyor. Bazı gösteriler burada yapılıyor. Keza halkın toplanacağı veya halkın görmesinin istendiği cezalandırmalar da yine burada yapılıyor. Ortaçağ kentlerinde de böyle bir durum var. Tabii şu anda pazar hala düzenleniyor. Belirli günlerde hala pazar satıcılar geliyor. Hala pazar konumunda görev aldığı noktalar var. Bu yüzden de böyle sinekler vesaireler de tepeme <laughs> konup duruyor geldiğimden beri. Meydan harika düzenlenmiş. Günümüzde daha farklı. Hemen karşımızda görülen yer bir okul, bir enstitü. Yine Francisco de los Cobos sarayını da evini de gösterdiğimiz Francisco de los Cobos anısına, ismine verilmiş bir bina. Ve şimdi günümüzde bir eğitim kurumu ve San Pablo Kilisesi, ünlü en eski kiliselerden bir tanesi. Çok gösterişliymiş döneminde. Tabii ki bu meydan toprakmış o dönemde ve bu biraz daha yüksekte duruyormuş. Daha sonra meydan da yükseltilerek bu hale gelmiş. Meydandaki bu anıt en yenilerden bir tanesi. 1969'da, 24 Kasım 1969'da buraya konulmuş ve San Pablo Kilisesi işte böyle. Bazı kiliselerin içlerini gezebiliyorsunuz ama San Pablo Kilisesi şu anda kapalı. Ne zaman açıldığıyla ilgili bilgiler yine kapısında vesaire de var. Geldiğimizde, birlikte herhangi bir tur gerçekleştirdiğimizde yine görmek için beraber bir şekilde San Pablo Kilisesi'ni de belki içini, belki sadece dışarıdan, artık programınızda nasılsa o, bu şekilde görme şansınız da olabilir. Endülüs evleriyle, meydanlarıyla, sokaklarıyla aslında bölgesel olarak çok benzerlikler gösterse de birçok bölgede kendi bölgelerinde, kendi ayrıldığı bölgelerin içerisindeki mimari özellikleri de farklı olarak yansıtıyor şu anda günümüze bıraktığı anılarla. 1400'lü yıllardan kalma San Pablo Kilisesi de işte böyle bir yer. Bakır çağından itibaren burada yerleşimler başlamış. Öylesine farklı kayıtlara ulaşılmış ki kazılar sonucunda yapılan testlerle çok fazla sayıda antik eski esere ulaşılmış. Daha sonrasında ne yapılmış? Daha sonrasında da Roma kenti olmuş. Şimdi kameramda bazı sıkıntılı durumlar oluyor. Bu kameradan artık kurtulmak zorundayım. Biraz daha kalabalıklaşalım. <laughs> Ondan sonra bir kamera daha alma fırsatı bulurum umarım. Şimdi Mirador tepelerinden bir tanesindeyiz Ubeda'da. Ubeda'da uçsuz bucaksız zeytin tarlaları demeyelim de zeytin arazileri var. İnanamayacaksınız buna. Şu anda hava biraz kapalı, bulutlu daha doğrusu nemli. Ama şu dağların, bakın burada güzel bir harita yapmışlar. Baeza ve Ubeda belediyeleri. Ve bu gördüğünüz bütün bu araziler, bakın onlar sıralı şekilde zeytin ekili araziler. San Lorenzo Kilisesi'nin olduğu yerdeki Mirador tarafındayız, manzara noktasındayız. Burayı bir balkon olarak nitelendirebilirsiniz. Bir yaklaşık 800-900 metre boyunca böyle balkon gibi bir yerden Plaza Mayor'a, Salvador Kilisesi'ne doğru devam edebiliyorsunuz. Hemen şuradaki sağdaki yoldan. Eğer gelirseniz bunu da gözden kaçırmamış olursunuz. Yine çok eski bir kilise, San Lorenzo Kilisesi ve Lorenzo Meydanı aynı birçok yerde olduğu gibi yine kilise bulunduğu meydana ismini vermiş. Meydan deyip böyle kocaman meydanlar değil ama İspanyolların özellikle eski dönemden beri sosyalleşmek için bu bölgede kullandıkları bir şehircilik, şehir plancılığı diyelim. Küçük meydanlar, insanların buluşma noktası, akşamları sosyalleşmek için oturdukları nokta genelde böylesi güzel, şirin, esen. Bu sıcaklıklarda çok önemli çünkü bunlar da meydanlar oluyor. Bu da bir İspanyol kedisi. Şimdi bize bakıyor. Bakayım kaçacak galiba şimdi. Pis pis pis. Pis. Bunlar pisi pisiye gelmiyor. Biliyoruz onu. Pisi pisiyle ilgilenmiyorlar. Ve nefis bir noktaya daha geldik. Granada Kapısı denilen nokta. Bir dönemin San Lorenzo Meydanı'nda Granada Kapısı olarak adlandırılan bu bölge şimdi de yine hem meydana ismini veren bir yapı haline gelmiş hem de Las Torres Kule evi La Casa de las Torres'le güzel bir süsleme gerçekleştirmiş yine bu güzel sokakta.
Müthiş bir yer. Buralar genel olarak turizme açıldıktan sonra o kadar fazla sayıda şey aslında götürülmüş ki turizm yaparken görülecek şeylerin birçoğu dışarıdan gözüken bu güzel binalar olmuş. Burada o kadar fazla sayıda bina Avrupa Kültür Mirasları envanterine girmiş ki daha sonra UNESCO 2003 yılında buranın tamamını UNESCO Tarihi Miras Listesi'ne almış. 48 tane bina, özellikli olan 48 tane bina tespit edilmiş ama bunun dışında o kadar fazla şey tespit edilmiş ki gerçi mesela kayıtlarda ünlü olan, çok ünlü olan işte cam çerçeveleri, balkon demirleri, camların süslemeleri, kapı tokmakları, işte kapı kolları gibi şeyler hep götürülmüş. Artık onlardan bir şey kalmamış. Tabii ona benzer bazı konuları kullanmaya devam etmişler. Yine döneminde Orta Çağ'dan kalan binaların arasından, nefis sokaklardan devam ediyoruz. Dediğim gibi çok eski bir yerleşim yeri burası. 1233 yılında 3. Ferdinand'ın burayı almasına, tam olarak, kesin olarak almasına kadar Müslümanlar elinde kalmış ama arada çok fazla elde değiştirmişler. Örneğin çok fazla dönem el değiştirip Alfonso döneminde Hristiyanlara geçmiş, sonra yeniden geri verilmiş. Bir süre boyunca hoşgörü şehri olmuş. Herkes ortak yaşamış burada. Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler. Hayır olsun, bugün sürekli kesintiler gerçekleşiyor ama işte güzel bir meydanda Hotel Palacio de la Rambla'nın da bulunduğu nefis bir meydan var hemen burada. Buranın da ismi Palace de Marquis de la Rambla. Marquis de la Rambla meydanı. Güzelliğe bakar mısınız? Allah, köpeklerimiz de havladı.
Marquis de la Rambla'nın sarayı artık bir otel olarak kullanılıyor günümüzde. Yine işlek yolun olduğu gerçekten harika bir şehir. Nefis bir yer. Bugün kameramdaki problem nedeniyle çok fazla konularına giremedim. Girememiş olabilirim. Sürekli kapanıyor, sürekli bir onarım yaptı diyor. Açılmıyor. Havalara gidiyor. Evet, Ubeda böyle ekstradan bonus videolar arasında yer alsın. En azından İspanya'da görülecek yerler dediğinizde gezilecek yerler arasına bunu da koyalım. Çok fazla kamera kapandığı için. Ben Ubeda'da sizlere veda ederken çok fazla problem oluyor. Kanala abone olmayı, bu videoyu ve diğer videoları beğenmeyi ve